Ne zamandır hasret kalmıştım kağıt kaleme. Meğer yedinceye kısmetmiş. Bazen adını anlatırım kendime. Buram buram sen kokar her yer. Aklıma getirdiklerimi dile getiremem seni görünce. Ne düşünce bırakırım. Ne bende ben kalırım seni görünce. Yalnızlığı kat ederim gecelerde. Mesela belki şey gelirsin diye odamı toplarım. Sıcak kalsın diye termosa çay da demlerim. Caddenin köşesindeki pastaneden iki açma bir poğaça aldım mı kahvaltım da hazır olur. Üzülmeyin. Gerek bile kalmaz. Ben sende tutuklu kalırım. Ben de sende tutuklu kalırım. Dilim bile kıskanır seni. Gözlerimle kaldığım yerden devam ediyorum seni anlatmaya. Gözlerimle kıskanır seni. Sen sen şarkıları söylersin. Ben kirpiklere ne bile şiirler yazarım. Yürüdüm. Ben sende tutuklu kaldım. Kendi hayatımdan çaldım. Benim. Yürüdüğün yollara güller dökmem... ...çünkü... ...çünkü sen papatyaları seversin... ...çeye şeker... ...atmayacak kadar tatlısın... ...beni ne kadar veya nasıl seviyorsun... ...sorularını... ...hep farklı cevaplarım... ...mesela... ...şu an ekmeği tuza banar gibi seviyorum seni... ...belki biraz sonra memleketin hasret kalmış gurbet işçisi gibi. Yağmur damlalarının camını tıklatması gibi seviyorum seni. Yeni okula başlayıp çıkış tanelerini arayan çocuklar gibi seviyorum. Ramazan ayının ilk orucunu kar gibi seviyorum seni. Yetim bir çocuğun başını okşar gibi, asker yolu bekleyen anneler gibi. Semaya kalkan avuçların hayır dualarında seviyorum seni. Korkmadan söylüyorum. Seviyorum lan işte seni. Seviyorum seni. Seviyorum, seni. seviyorum bir kızım. Kalbime engel olamadan seviyorum Aç susuz kalırcasına Tüm deliliklere sebep olurcasına <laughs> Tutukluk <kurmadı. gülüyor> Kendi hayatımdan <laughs> Çaldım <laughs> Yedi zihan olan long